Yemek yerken hiç böyle yapmıyordun. Ha? Yemek yerken yapmıyordun bunu. Her türlü yalakalığı yaptın. Ha? Serseri. Şimdi niye streslendin? Elbiselerimi niye yoluyorsun? Ha? Şerefsiz. Gül. Gül. Bir yüzüne bakayım. Ay beni yoruyorsun valla. Ha? Yaramaz. O kuyruğun hali ne? Utanmıyor musun elbiseler arasına yatmaya? Ha? Tontişim. Tombiş oldun kız. Psst. Cadı.